Bugün arkadaşlar çift etkili silindirin iki butonla elektropnömatik deneyini yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde devre şemamıza bakalım. Bir adet çift etkili silindirimiz var. Bir adet 5/2 valfimiz var. Selenoid valfimiz, bir adet durdurma butonumuz, başlatma butonumuz ve bir adet de rolemiz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle hortum bağlantılarını yapacağız. Sonra elektrik kablolarını, elektrik devresini tamamlayıp ve elektrik hava vererekten deneyimizi deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hortumumuzu alıyoruz. 5/2 valfimize takıyoruz arkadaşlar. Sonra 5/2 valfimizin sol tarafından çıkıyoruz arkadaşlar. Bu silindirimizin sol tarafına takıyoruz. 5/2 valfimizin diğer ucundan alıyoruz. Silindirimizin diğer ucuna takıyoruz arkadaşlar. Böylece pnömatik bağlantısını bitirdik. Şimdi elektrik bağlantısına geçiyoruz arkadaşlar. Artı volt, artı 24 voltumuzu alıyoruz arkadaşlar. Durdurma butonumuza giriyoruz. Durdurma butonumuzdan çıkıyoruz. Başlatma butonumuza takıyoruz arkadaşlar. Başlatma butonumuzdan çıkıyoruz. Rolemimizin bobin ucuna giriyoruz ve rolemizin bobin ucundan çıkıp eksiye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi mühürlememizi yapacağız arkadaşlar. Start ucundan alıyoruz. Rolemizin bobin ucuna giriyoruz. Kontak ucuna giriyoruz. Kontak ucundan çıkaraktan kontak ucundan açık ucundan çıkıyoruz arkadaşlar. Başlatma butonumuzun diğer ucuna girerekten böylece mühürlememizi, yani devremizin sürekli çalışmasını sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar artı ucundan tekrar alıyoruz. Rolemizin açık ucuna giriyoruz. Rolemizin açık ucundan çıkaraktan valfimize gireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde valfimizin artı bölümüne takıyoruz ve artıdan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz, eksiye gidiyoruz ve böylece elektrik bağlantısını da tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi elektrik ve hava vereceğiz ve deneyimizi deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi elektrik ve hava veriyoruz. Verdik arkadaşlar. Şimdi başlatma butonuna bastığım zaman silindir ileri gidecek ve kalacak. Silindir ileri gitti. Elimi çektim arkadaşlar. Durdurma butonuma bastığım zaman silindirimiz geri gelecek. Başlatma butonuna bastığımız zaman arkadaşlar role çekiyor, mühürlüyor. Selenoid valf konum değiştiriyor ve silindirimiz ileri gidiyor ve bekliyor. Durdurma butonumuza bastığımız zaman da silindirimiz geriye geliyor. Deneyimiz bu şekilde arkadaşlar.